Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sulu köfte yaptım. Vitaminli, lezzetli. Havaların soğumaya başladığı şu günlerde tam yapılabilecek bir ana yemek. Çorba değildir. Köfte yapacağım. Bir buçuk bardak köftelik bulgur. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bir bardak ılık suyla ıslıyorum. Yarım saat dinlensin. İki but tavuk var burada. Bunları kemiğinden ayırıp doğrayacağım. Hamurunu yoğuracağım şimdi. Köftelik bulgur yani. Elimi azar azar ıslatarak yoğuracağım. Şimdi buraya un ekleyeceğim. üç kaşık ekledim. Gerekirse daha eklerim. Bir kaşık daha. Toplam dört kaşık un ekledim.
Hamuru toparladım. Şimdi köftelerini sıkacağım. Yuvarlamayacağım, böyle Malatya usulü. Böyle. Çok uzun olmasın. Ben bunu bitene kadar devam edeyim. Şöyle malzemeleri sayalım. Sıvı yağ, yarım çay bardağı, pul biber, tuz, kuru nane, soğan, kuru domates, kuru patlıcan, bir adet patates, bir kaşık domates, bir kaşık biber salçası, bir tane kapya biber doğranmış. Şurada iki but tavuk doğranmış. Burada köfteleri şöyle uzaktan alayım. Nohut, onu söylemeyi unuttum. Şimdi sıvı yağ tencereye ekliyorum. Soğanı ve kapya biberi yağ içine alıyorum. Bunlar pişecek.
Soğan ve biber sotelendi. Tavukları ekliyorum. Şimdi salçalarını ekleyeceğim. Domates ve biber salçası. Şöyle salçaları kavurdum. Patatesini, kuru patlıcanını, kuru domatesini, nohudunu, tuz ve baharatlar ekliyorum. Burada tavuk suyu var. Bundan ekleyeceğim. Haşladığım tavuk suyundan da ekledim. İç malzemesi bir miktar özleşip pişecek. Sonra hamurunu ekleyeceğim. Bu biraz kaynayacak beş on dakika. İç malzemeleri falan tamamen pişti. Şimdi köftelerini ekleyeceğim. Bol malzemeli, muhteşem, lezzetli bir sulu köfte. Yemek pişti, muhteşem oldu. Şöyle tabağa alayım. Tabakta da görün nasıl gözüktüğünü. Şöyle muhteşem bir ana yemek.